Selamünaleyküm değerli dostlar, hayırlı akşamlar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Çok sayıda önemli gelişme var. Öncelikle Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidiyoruz. Buradan düzenlenen seferlerle beş yüz kırk yedi askeri personelin arama kurtarma çalışmalarına katılmak için deprem bölgesine sevk edildiği belirtiliyor. Kahramanmaraş merkezi on ili etkileyen deprem sonrasında toplamda bugün yedi bin üç yüz kişinin Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan deprem bölgesine yardıma yollandığı belirtiliyor. Burada dostlar sadece profesyonel ekipler değil, katılmak isteyen gönüllü ekipler de Sabiha Gökçen'den otuz dokuz seferle bölgeye uçmuş durumda. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait helikopterler de Hatay'daki arama kurtarma çalışmalarına destek veriyor. Bölgeden çok sayıda görüntü paylaşılmış. AFAD, U M K, yüz on iki Acil Sağlık, polis, jandarma, itfaiye ekipleri ve gönüllüler burada an itibariyle bölgeye uçarken helikopterlerin beş ila on dakika aralıklarla durmaksızın iniş yaptığı yönünde de açıklama yapılıyor. Maalesef dostlar şehitler de var. Merkez üssü Kahramanmaraş'taki depremde bilindiği gibi Hatay'da da şehitlerimiz olmuştu. Hatay'da şehit düştüğü açıklanan piyade Eren Taşkın için an itibariyle memleketi İzmir'de cenaze töreni düzenleniyor. Buradan da görüntüleri görmektesiniz. Yine Azerbaycanlı kardeşlerimiz Türkiye'deki depremde mağdur olan vatandaşlara destek için adeta seferber olmuş durumda. Sivil toplum kuruluşları tarafından başlatılan yardım kampanyası yoğun ilgi görürken Azerbaycan'daki Türk iş adamları da yardımlarına devam ediyor. Türkiye Yüzyılı Birlik ve Dayanışma Platformu bağlamında Azerbaycanlı vatandaşlar giysi, gıda ve ihtiyaç malzemelerini Türkiye'ye yollarken buradan da görüntüleri görmektesiniz. Azerbaycanlı sivil toplum kuruluşları Türkiye'ye çok sayıda destek yollarken bu desteğin önümüzdeki günlerde artması bekleniyor. Yine dostlar Hatay'da hayatını kaybeden otuz üç yaşındaki jandarma Subay Üst Çavuş Emrah Yaman ve bir yaşındaki oğlu Mehmet Umut Yaman için Çankırı'da cenaze töreni düzenleniyor. Hatay'dan karayoluyla Çankırı'ya getirilen baba ve oğlu için ay yıldızlı bayrağı sarılı naaşlarla dediğimiz gibi cenaze töreni düzenleniyor. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in talimatıyla on ili etkileyen deprem sonrasında yardım fonu kuruldu. Pakistan Bilgi ve Yayıncılık Bakanı Meryem açıklamalarda bulunurken Bakanlar Kurulu toplantısının ardından Twitter'dan şu tweet atıyor. Bu zor zamanda Türkiye'deki deprem mağdurlarına yardım etmek için Başbakan Şerif, Başbakanlık Yardım Fonu kurulmasına karar verdi açıklamasını yapıyor. Yine Avrupa Birliği Komisyonu'nun acil durum yetkilisi Hans Das konuşuyor. Türkiye'de meydana gelen deprem için bu açık ara son yıllarda şahit olduğumuz en büyük deprem açıklamasını yaparken Avrupa Birliği Komisyonu'nun Acil Durum Koordinasyon Merkezi'nde deprem ve sonrasındaki arama kurtarma çabaları hakkında kendisi basın açıklaması yaparken Türkiye'ye destek yollayacaklarını da ifade ediyor. Burada dostlar özellikle Katar'dan Türkiye'ye gelen desteğin boyutu oldukça çok. Neden bunu diyoruz? Depremde ölenlerin sayısı dört bine geçerken Katar, Suriye ve Türkiye'deki depremzedeler için on bin adet mobil ev göndereceğini duyurdu. Burada dikkat ederseniz çadır ve benzerinden bahsetmiyoruz. Mobil evden bahsediyoruz.
Konteynerlerin gelişmiş halinden bahsediyoruz. Katar'ın Suriye ve Türkiye'ye yoğun şekilde yardım yapacağı belirtilirken Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani Türkiye'deki depremzedeler için hava köprüsünün kurulması talimatını da veriyor. Yani sürekli Katar'a ait kargo uçaklarıyla Türkiye'ye sevkiyat yapılırken yine Türkiye içinde de Katar uçakları sevkiyata yardım edecek. Katar Devlet Haber Ajansı KUNA'ya göre ülkeye kurtarma ekibi de yollanmış durumda. Yine Sahra Hastanesi yardım malzemeleri, çadırlar ve kış malzemelerinin de Türkiye'ye yollanacağı belirtilirken özellikle dostlar Suriye'de de gerek Esad rejimi gerekse de dostlar Suriye Milli Ordusu'nun olduğu noktalara da Katar'ın yoğun şekilde destek vermesi bekleniyor. Birçok ülke arama kurtarma ekiplerini Türkiye'ye göndermiş durumda. Kahramanmaraş merkezi on il kapsamında hangi ülkeden kaç kişinin geldiğini görmektesiniz. Amerika yetmiş dokuz, Meksika yüz kırk beş, Hırvatistan kırk, Bosna Hersek on yedi, Sırbistan yirmi yedi, Karadağ açıklanmadı, İtalya sayı belli değil, Arnavutluk elli üç, ki sadece sayısı belli olanları aktaralım. İngiltere yetmiş altı, Fransa yüz otuz dokuz, Avusturya yüz beş, İsviçre yetmiş, İspanya doksan, Cezayir seksen dokuz, Libya elli beş, Yunanistan sadece yirmi bir. Düşünün, komşu ülkeden sadece yirmi bir kişi geliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seksen dört, Bulgaristan elli dokuz, Lübnan yetmiş iki ve can ülke Azerbaycan dört yüz yirmi, Gürcistan altmış, Pakistan otuz altı, Hindistan elli bir ki bu sayıların aslında artacağını söyleyelim. Çünkü Hindistan'dan ikinci uçağın yola çıktığı da duyurulmuştu. Yine Rusya yüz kırk yedi, Çin doksan, Güney Kore yüz on, Japonya ise sadece on sekiz kişiyi yollamış durumda. Yine Malezya yetmiş beş. Dediğimiz gibi bu liste her an değişebiliyor. Yeni ülkeler katılabiliyor. Mevcut ülkeler daha fazla yardım yollayabiliyor. Yine dostlar Brüksel'de NATO bayrakları da yarıya indirilmiş durumda. NATO karargahındaki bayraklar Türkiye'de Kahramanmaraş merkezi deprem nedeniyle yarıya indirilirken bir önceki videomuzda servis etmiştik. Amerikan uçak gemisi Yunanistan Pire limanında beklerken dostlar, an itibariyle ise İspanya uçak gemisi Juan Carlos'un Türkiye'ye doğru yola çıktığını ki zaten Akdeniz'de Türkiye'ye yakın konumda Yunanistan'la tatbikat yaptığı haberini servis etmiştik. İskenderun limanında depremde devrilen konteynerlarda çıkan yangına uçakla müdahale edilirken Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir uçakla limana yangın söndürme topunun atıldığında not düşelim. Bu da maalesef dostlar olumsuz gelişmelerden bir tanesiydi. Dün İskenderun limanında depremin ardından yangın çıkmıştı ve yangın biz bu videoyu çektiğimiz tarihte hala devam ediyordu. İskenderun ilçesinin birçok noktasından da görülebilen yangının oldukça büyük olduğu belirtilirken Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir uçağın liman üssüne yangın söndürme topu attığını da dediğimiz gibi not düşelim.
Bu arada dostlar, Türkiye'ye gelen Yunan kurtarma ekibinin Hatay'da küçük bir kızı göçükten kurtardığı haberleri paylaşılıyor. Özel Harekat Polisi ve Yunan ekibi kurtarılan kızı birlikte taşırken bu şekilde olağanüstü durumlarda gerçekten insanların aslında savaşmaması gerektiği, dost olması gerektiğini anlıyoruz ama zaten olayları bu şekilde kışkırtan Yunanistan. Yine bunun dışında dostlar şunu söyleyelim. Hatay'da Yunanistan'ın çalışması devam ederken Azerbaycanlı ekip ve Hindistanlı ekibin de çok sayıda kişiyi kurtardığı belirtiliyor. Elimizde herhangi bir görüntü olmasa da Mısır Hava Kuvvetleri'ne ait insani yardım yüklü iki askeri nakliye uçağının da az öncesine dostlar Adana Havalimanı'na indiği yönünde haberler servis edilmiş. Yine Ukrayna Türkiye'ye yardım yolluyor. Şaka yapmıyoruz. Savaşta boğuşan Ukrayna bu zor durumda bile Türkiye'ye yardım gönderiyor. Ukrayna Acil Durumlar Servisi'ne göre iki nakliye uçağının depremzedelere yardım sağlamak için Türkiye'ye yollandığı da not düşürmüş. Bu arada dostlar, gazeteciler Hatay'a giderken şu değerlendirme yapıyor. Hatay'a girdiğimizde hayalet kentle karşılaştık. İnsanlar kendi cenazelerini, yakınlarını kurtarmaya çalışıyor. Çokça bagajları açıp bize cesetleri gösterdiler şeklinde maalesef üzücü açıklamalar servis edilmiş. Dolayısıyla dostlar, dozerler, arama kurtarma ekipleri, askerlerin bugün geldiği, koordinasyonun yeni yeni sağlandığı belirtiliyor ki böyle bir durumlarda zaten devleti suçlamak gerçekten kolay. Tabii ki de devletin de imkanlarında böyle durumlarda sıkıntılar olabilir fakat deprem o kadar büyük ki isterseniz bir milyon kişilik kurtarma ekibiniz olsun, dediğimiz gibi bölgeye ulaşım bile sağlanamıyor. Yani burada siyasi sebepler yerine dostlar tabii ki de siyaset olarak eleştirebiliriz. Neden daha iyisi olmadı şeklinde, fakat yapacak pek de bir şeyin olmadığını not düşelim. Yine Beyaz Saray dostlar, Amerika Birleşik Devletleri teknik ekiplerinin Türkiye'de arama kurtarma çalışmalarına başladığını ve Suriye'de İnsani Yardım Kuruluşu partnerleriyle gerekli yardımın yapılmasına start verildiği de not düşürmüş. Bu haber de bu şekilde. İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly de Kahramanmaraş depreminin ardından üç İngiliz vatandaşının kayıp olduğunu açıkladı. Bu da dostlar İngiltere'den gelen haberlerden bir tanesi.